Herkese merhaba arkadaşlar, ben Mehmetcan. Bugün sizlerle birlikte tekrardan bir boğa sepetimizi değerlendireceğiz. Bir çekilişim var, hemen onu hızlıca duyurayım. Çekilişten sonra kaldığımız yerden de anlatıma devam edeyim arkadaşlar. Şu anda çekilişimize katılmak istiyorsanız açıklama ve yorumlar kısmına bırakmış olduğum bir tane link var arkadaşlar. O linke sadece kanalıma abone olmuş insanlar ve bu videoyu beğenmiş insanlar katılsın. Çünkü çekiliş sadece arkadaşlar onlar üzerinden dönüyor. Bilginiz olsun. Ee, şartlardan bir tanesi bile eksikse maalesef katılamıyor, kazanamıyorsunuz. Yani buradan abone kazanan abone kanalımızda e, üye değilse maalesef ödülü alamayacak, bilginiz olsun. Şu anda videomuza geçmeden hemen önce bir ikinci duyuruyu da yapayım. Arkadaşlar Gate nokta io'yu kullanıyorum kaldıraçlı işlemler için. Harici olarak normal spot işlemlerim için de Gate nokta io'yu kullanıyorum. Ee, bunu da bilgisini hızlıca geçeyim. Nedenini de söyleyeyim sizlere. Bildiğiniz gibi arkadaşlar ben e, küçük coinlere yatırım yapmayı çok fazla severim. Ki zaten parayı buradan bulabilirsiniz. Yani bir coin yükselmeden önce alıp yükseldikten sonra satmak gerekiyor ya. Yani şöyle düşünün, Pepe'ye gidip Binance'ten alan adam bugün yüzde seksen beş zararda. Ama Pepe'ye gidip bu tür Gate nokta io'dur, diğer küçük borsalardır, buralardan alanlar şu an bile hala en az yirmi yirmi beş x karda. Yani sizlere arkadaşlar söylemek istediğim, bir coin'i daha bu baba borsalara girmeden önce spotta agresif listeleme yapan borsalarda almanız sizi milyoner yapar ama diğer yerlerde almanız size sadece trade ettirir ve hatta zarar ettirir. Bakın bakalım listelenme sonrası Binance'deki coinler yüzde kaç düşmüş, kendiniz analiz edin. Ona göre Binance kullanmaya devam edersiniz. Seçim sizin. Şimdi arkadaşlar burada bildiğiniz gibi kendimiz bir sepet yapmıştık. Sepetimizi bir milyon T L para yatırmıştık. Şu anda bir milyon yetmiş bir bin lira civarında bir para var. Bugünkü karımız yirmi beş bin yedi yüz doksan lira. Ee, yani şöyle bir durum var. Sektör çok fazla gitgelli olmasına rağmen aşırı şekilde dump ve pump yememize rağmen altcoin'ler çok fazla ezildi. Ethereum çok fazla ezildi ama buna rağmen bizim sepetimiz hala yetmiş bir bin lira karda. Onu da söyleyeyim. Şu an çok güzel bir ara geçiş sepeti yaptığımız belli. Bu bir boğa sepeti değil, bir boğa sepeti olamaz. Boğaya böyle bir sepette girilmez. Ha, girilmez derken bu ya buraya yatırdığın bir milyon on beş milyon olur. on altı milyon olur. Belki yirmi milyon olur. Ama maksimum yirmi milyon olur. Anladın mı? yirmi bir milyonu görmez mesela. Benim kendi düşüncem. Ama boğada herkes elli x, altmış x, yetmiş x, seksen x yaparken hatta yüzlerce x yakalayan coinler varken sen gidip boğada yirmi x yapıyorsan ben kafamı duvara vurulan ben eşek miyim derim. Çünkü aynı risk, aynı sektör, aynı yatırım. Yandaki adamın maaşı yüz lira, öyle düşünün, senin maaşı yirmi lira. Hayırdır, eşek miyiz biz? Yani böyle bir sepette giren de kendi bilir. Ben böyle bir sepette boğaya falan girmeyeceğim. Dedim ki bu ara geçiş sepeti. Buradan beş yüz bin T L, bir milyon T L, iki milyon T L ne, ne karsa alır cebimize, yolumuza devam ederiz yani. Onu da söyleyeyim. Burada seçmiş olduğum coinleri neden seçtiğimi de söyleyeyim. Solana bildiğiniz gibi F T X F U D yüzünden gereksiz düşmüştü. İlk pump'ta en çok yükselenlerden birisi olur ki keza öyle oluyor, görüyorsunuz. Aptos ve Arbitrum'un Market Maker'ına güveniyorum. Bitcoin'in yüzde birlik yükselişine yüzde üçlük tepki vereceklerdir. Keza aynı şekilde öyle oluyor. Doge Elon Musk'tan dolayı aldım. Shiba'da Shiba kitlesi arkadaşlar çok bilinçsiz, okuma yazmaları yok neredeyse. O yüzden bunlar bilinçsiz şekilde alım yapmaya devam ederler. Biz de o aradan alırız parayı, gideriz. Sıyrılır geçer gideriz. Ee, bu böyle bir sepetimi, ara geçiş sepeti dediğim gibi kesinlikle bunda boğaya girmiyoruz. Boğa sepeti istiyorsanız bunu bana bildirebilirsiniz. Yorumlara yazabilirsiniz. Veya bana Twitter'dan yazabilirsiniz. Duyurusunu yaparım. Bilginiz olsun. Benim genel olarak söyleyeceklerim bunlar. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. WhatsApp kanalımıza katılmayı unutmayın. Bay bay arkadaşlar.